Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Tekrardan hepinizin bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar herkes 7 Temmuz'u beklerken ben 1 Temmuz'u bekliyorum. Konuşulmayanları konuşacağız dedik ve konuşulmayanları konuşmaya devam ediyoruz. 1 Temmuz'da neler olacak? İkinci el piyasasında otomobil fiyatları düşecek mi? Benim tercihim düşmesinden yana nasıl olacak? Bunu da videonun içinde size anlatacağım. Yine bu videonun içinde 1 milyon TL'ye sıfır otomobil alınabilir mi? Kampanyalar devam ediyor mu? Hangi otomobilleri alabiliriz? İkinci elde bu araçların fiyatları ne kadar? Neden bu fiyatlar bu kadar yüksek? Ben bunu size anlatmış olacağım ve de hükümetin yapması gerekenleri. Biz 6 aydır neden otomobil fiyatları düşmüyor derken hükümetin aldığı yanlış kararlardan dolayı da otomobil fiyatları düşmüyor. Şimdi hep birlikte izleyelim. 1 Temmuz'da neler olacak? Otomobil fiyatları ikinci el piyasasında nasıl düşecek? Sizden tek istirhamım kanalıma abone olmanız. Hedefimiz 100.000 abone. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler. Neden herkes 7 Temmuz'u beklerken ben 1 Temmuz'u bekliyorum? Bakın anlatayım size. Şimdi hükümet bazı kararlar almıştı. Otomobiller stoklanıyor, saklanıyor. Elden ele değişmemesi için 6 ay 6000 kilometre sınırı getirmişti. Bunu 2024 ayının Temmuz 1'ine kadar da uzatmışlardı. 2024 yılının Temmuz ayına kadar uzaması binicinin zararına, ikinci elde otomobil fiyatlarının da yukarıya çıkmasına sebep oldu. Diyeceksiniz nasıl? Enflasyonun olduğu bir yerde zaten otomobil fiyatları yukarıya çıkmayacak mı? Videonun ilerleyen zamanlarında size 2023 model arabaların fiyatlarını ikinci el piyasasında ve sıfır otomobil fiyatlarını şu anki güncel 2024 fiyatlarıyla birlikte kıyaslayacağım. Siz de oradan görmüş olacaksınız. Eğer ki hükümet bu kararı uzatmasaydı, 2024 ayından itibaren ikinci el piyasasında 2024 model araçlar satılmış olsaydı şu anki geldiğimiz durum bu olmayacaktı. 2023 model araçların fiyatları daha düşük olacaktı. Sinsine yoluyla da diğer otomobillerin fiyatları düşecekti. Alınan bu karar otomobillerin stoklandığı, saklandığı, kara borsacılığın yapıldığı bir dönemde çok iyiydi. Fakat otomobillerin bulunduğu, kampanyaların yapıldığı bir dönemde bu gerçekten binici için ve sarı sayfalardaki otomobil fiyatlarının düşmesine yardımcı olmak için hiç iyi olmadı. Bir de şundan bahsedeyim arkadaşlar. 6 ay 6000 kilometre acaba otomobillere şu anda uygulanıyor mu? 6000 kilometre siz notere gittiğinizde soruluyor. 6001, 6010, 6100 yazdırdığınızda noterden geçmiş oluyor. Bununla ilgili sizden hiçbir belge talep edilmiyor. Alıcıyla satıcının beyanlarına bakılarak, ama 6 ayını doldurmadan bu otomobiller satılmıyor. Bu da gerçekten yazık oldu. Çünkü 2024 ayının Şubat ayından itibaren ikinci el piyasasında sarı sayfalarda 2024 model araçlar satılmış olsaydı şu anki 2023 model araçların fiyatları düşük olacaktı. Gelin bakalım arkadaşlar, şimdi sıfır otomobillerin 1 milyona kadar olan hangi araçları alabiliyoruz? SUV tarzı ve Hatchback kasaları inceledik. Yine bunların içinde bir iki tane de sedan otomobillere baktık. Şimdi bakalım arkadaşlar. İlk önce araçların sıfır fiyatından, kampanyalı fiyatından bakalım. Kampanyalı fiyatlara gerçekten geçen aya göre baktığımızda otomobillerde çok büyük bir artış olmamışken aynı yatay seyrinde seyrettiğini görüyoruz. Honda City. Bu aracın 1.5 VTEC Executive modelini 1.030.000 TL'ye kampanyalı olarak şu anda alınabiliyor. Araç özellik olarak, güvenlik donanım olarak dolu bir araç. Bu segment olarak B segmenti gibi bir araç gözükse de C segmentindeki araçlarla da yarışacak gibi gözüküyor donanım olarak baktığınızda. Yine Renault'un 1.0 TCE Xtronic 90 beygirlik Equilibre hatchback kasa aracını da 1.075.000 TL'ye alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu araçların dedim ki ben ikinci el piyasasındaki fiyatları ne kadar? Yani ikinci el piyasasında biz sıfır olarak aldığımızda 2024 modelleri alıyoruz ama ikinci el piyasasında 2024 modelleri hükümetin aldığı kararlar 6 ay 6000 kilometre sınırından dolayı 1 Temmuz'a kadar giremiyorduk. Şimdi 1 Temmuz'da bu araçlar 2024 model olarak sarı sayfalara düştüğünde şu gördüğünüz 2023 model araçların fiyatları düşmek zorunda kalacak. Şimdi Honda City'nin sıfırı 1.030.000 TL'ye kampanyalı olarak alınabiliyor. İkinci el piyasasında bu araçların fiyatına baktığımda 900.000 TL ile 1.110.000 TL arasında araçların fiyatları var. Hani diyorduk ya biz araçların sıfırının üzerinde fiyat yazılmayacaktı. Sarı sayfalar bunu kabul etmeyecekti. Ya arkadaş 1.030.000 TL'ye kampanyalı bu araç satılıyorsa 1.110.000 TL'ye ikinci el piyasasında 2023 model araç nasıl giriliyor? Bu da düşündürücü değil mi sizce? Şimdi yine Renault 1.0 TC Xtronic 90 beygir Equilibre paketine baktığımızda bu aracı da 1.075.000 TL'ye sıfır olarak alabiliyorsunuz. İkinci el piyasasında da 905.000 TL ile 1.075.000 TL. Bakın burada 2023 modelin ikinci el piyasasındaki fiyatı yine sıfır olarak 2024 model araçla aynı satılıyor. Şimdi Ocak ayında hükümet bu 6 ay 6000 kilometre sınırını uzatmamış olsaydı 2023 model araçların fiyatları buradan yazılacak mıydı? Yazılmayacaktı. Ben 1 Temmuz'u bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki bir yanlışlık olmazsa 7 Temmuz'da araçlara %2, %3'lük zamın haricinde de zam gelmezse bakın o zaman çarşı pazar karışmayacak mı ikinci el piyasasında? 2024 model araçlar piyasaya girdiğinde filo firmaları ellerindeki otomobilleri bu şekilde piyasaya süremeyecek. Çünkü 2024 model araçların ikinci el piyasasındaki fiyatları sıfırının da altında satılmak zorunda kalacak. Yani şu anki gördüğümüz 2023 model araçların fiyatlarıyla bir olacak. O zaman bakın düşüyor mu düşmüyor mu? Yine incelemeye devam edelim arkadaşlar. Çünkü biz bugün sıfır otomobillerle ikinci el piyasasındaki 2023 model araçları size kıyasladık. Hem de kampanyalı olarak hangi otomobilleri daha ucuza alabiliyorsunuz bakalım diye. Şimdi Taliant gerçekten tutulmadı. Çünkü bunun tutulmamasının sebebi araç donanım olarak çok donanımsızdı. Arka camlar manueldi. İşte park sensörü yoktu. Araçta birçok özellikler alınmıştı. Fakat yeni çıkan versiyonlarında bunların hepsi standart olarak sunuluyor. Hatta bazı araçlarda radyo teyip gösterge panelinin içindeydi. Şu anda ekran olarak sunuluyor. Şimdi Valiant'ın sıfırına baktığımızda 90 beygir 1.0 Turbo Xtronic 965.000 TL'ye sıfırı satılıyor. İkinci el piyasasında bu araca baktığımızda 760.000 TL ile 965.000 TL. Şimdi bu aracın sıfırı 2024 modeli piyasaya çıktığında ikinci elde 760.000 TL'ye bu araç satıldığına göre bunun fiyatı değişmeyecek gibi gözüküyor. Ama Honda City ile Renault Clio'nun fiyatı ikinci el piyasasında değişmek zorunda kalacak. 2023 model araçların fiyatları düşmek zorunda kalacaktır. Egea'yı inceleyelim dedik. Egea'da kampanyalı olarak 800.000 TL'ye araç çıkarmıştı. 1.4 Easy paketini. Fakat şu anda baktığımızda bu 1.4 Easy paketi şu an kampanyaların bittiğini, araçların stoklardan çıktığı gözüküyor. Bunun da şu anki fiyatı 1.4 Fire Easy 95 beygirlik 969.900 TL. Acaba bu aracı o fiyattan kim alır arkadaşlar? Ben bunu binicinin sıfır olarak alacağını düşünmüyorum. Çünkü bu aracın ikinci el piyasasındaki fiyatına baktığınızda 690 bin ile 970 bin TL arasında makas çok fazla. Bu yüzden de bu aracın ikinci el piyasasında satışı devam eder. Fakat sıfır olarak bu araç kampanyaya girmediği süre içerisinde satılmaz. İşte bu araç da neden bu şekilde fiyatları yükseldi, diğer araçlarla yarışamayacak hale geldi? Bu da arkadaşlar yine hükümetin aldığı yanlış kararlar doğrultusunda. Buradaki yanlışlık ne? ÖTV dilimi. Matrah düzenlemesinin yapılmaması. Bu aracın normal şartlarda %45 ya da %50 ÖTV diliminin içinde olması gerekiyordu. Bu şekilde olursaydı bu otomobilin fiyatı da ikinci el piyasasında satıldığı fiyatlara gelecekti. O zaman da fiyat Egea 1.4 Fire Easy paketi satılacaktı. Ama şu anda 969.900 TL'ye binici alır mı? Bence almaz. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bazen yorumlarda şöyle diyorlar. Abi sen işte yanlış bilgi veriyorsun. İşte çalışmıyorsun. Hatta bunu Instagram'dan bana özel olarak yazmış. Dedim kardeşim ben çalışmıyorum. Yanlış bilgi veriyorum. Hangisini yanlış bilgi? Yani genelde hepsi. Ya bak dedim sen öğretmensin. Genelde hepsi diye bir kelime yok. Bana dersin ki şu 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 yerde yanlış bir bilgi vermişsin. Ben de bunu düzeltirim. Eleştirilmek güzel şey. Eleştirildikçe doğruları bulursunuz. Daha güzel videolar hazırlarsınız. Ama yaptığınız eleştiride benim yanlışımı söylemeniz gerekiyor. Ya dedi bunu söylememe gerek yok ki dedi. Yorumlara baksan yeter dedi. Ya öğretmensin dedim. Ben şimdi sana dedim desem ki sen de çocukları yanlış öğretiyorsun. Çok yanlış bilgi veriyorsun dersem yakışık alır mı dedim. Ya sen beni dinlemedin ki dedi. Sen beni dinlemiş gibi durmuyorsun ki dedim. Bana bir tane net cevap veremiyorsun. Onun için biz arkadaşlar bak çalışıyoruz. 1 Temmuz'u kimse söyleyemedi. Hükümetin aldığı bu 6 ay 6000 kilometre sınırının Ocak ayından bu zamana kadar ikinci el piyasasına verdiği zarardan kimse bahsetmedi. Şimdi biz devam edelim arkadaşlar, sizler için 1 milyona kadar olan otomobiller kampanyalı olarak hangisi, ikinci el piyasasındaki fiyatları nasıl? Egea Cross 1.4 Fire Street 95 beygirlik 1 milyon 52 bin 900 bin TL'ye bu aracı sıfır olarak kampanyalı olarak şu anda satılıyor. Bu aracın ikinci el piyasasındaki fiyatlarına baktığınızda 750 bin TL ile 947 bin TL. Bu aracın 2024 modelleri satılmaya başlansa Temmuz ayında dahi bu aracın ikinci el piyasasındaki fiyatları 2023 modeli olarak değişmeyecektir.
Şimdiki aracımız Hyundai i20. Hyundai i20 1.4 MP 100 PC Jump paketi şu anda kampanyalı olarak 975.000 TL'ye satılıyor. Bu aracın ikinci el piyasasındaki fiyatına baktığımızda da 830 ile 995.000 TL. Yani bu aracın büyük ihtimalle ikinci el piyasasındaki fiyatları 2023 model olarak 2024 modelleri piyasaya çıktığında düşmek zorunda kalacaktır. Çünkü sıfır kampanyalı fiyatı ile arasındaki fiyat farkı hemen hemen de aynı. Devam edelim. Bayon. Arkadaşlar Bayon piyasada çok tutuldu. Fakat bu araçların 1.4 atmosferik motora sahip olmasından dolayı çok yakıyor denildi. Yokuşlarda çekmiyor denildi. Performans vermiyor denildi. Bu yüzden de bazı arkadaşlar araçlarını satmak zorunda kaldılar ama bu araçların da turbolu olanı var. Turbolu olanı alırsanız bu sorunları yaşamazsınız. Ama biz şu anda atmosferik motorlu olan Jump paketine baktığımızda 1 milyon 65 bin TL bir fiyatı var. İkinci el piyasasında da 890 bin ile 1 milyon 65 bin TL arasında da ikinci el olarak bu araçlar satılıyor. Diğer araçlara da bakalım. Şimdi diğer araçlardan Kia Stonic 1.4 100 PC'lik. Bu aracın anahtar teslim kampanyalı satılan fiyatı 1 milyon 114 bin TL. İkinci el piyasasında bu araca baktığınızda 950 bin TL ile 1 milyon 105 bin TL arasında bu araç satılıyor. Bu aracın 2023 model olarak ikinci elde satıldığını görebiliyoruz. Çünkü 6 ay 6000 kilometre sınırı dolmadığı için sarı sayfalarda 2024 model araçlara izin verilmiyor. 2024 model araçların 1 Temmuz'dan sonra satıldığını düşünürsek bunun da 2023 modellerinin ikinci el piyasasında fiyatlarının düşeceğini öngörüyorum. 2023 model olan araçlara bence şu aralar hiç yaklaşılmaz. 2023 model almak çok mantıklı değil. Şimdi Peugeot 208 hatchback kasaları inceliyoruz ya arkadaşlar. Peugeot 208'e bakalım dedik. Bu araçta kampanya var mı? Şimdi Peugeot 208'in 1.2 PureTech Active Prime 100 beygirlik 8 ileri olan aracı 1 milyon 223 bin TL'den liste fiyatı var. Anahtar teslim fiyatına satılıyor. Bu aracın ikinci el piyasasında da fiyatları 910 bin TL ile 1 milyon 110 bin TL arasında. Yani 208'in 2024 modelleri piyasaya girdiğinde bu fiyatlar değişmeyecektir. Çünkü sıfırı ile arasında şu anda ikinci elde 100 bin TL fark var. Diğer araçların sıfırı ile ikinci el piyasasındaki 2023 modellere baktığınızda hemen hemen de aynı fiyattan satılıyor ve daha yüksek fiyattan satılan otomobillerin olduğunu da görüyoruz. Şimdi Citroen'in C3'üne bakalım dedik. Citroen C3 fil paket olan araç 1 milyon 77 bin TL sıfır olarak satılıyor. Citroen C3 Aircross'ta 1 milyon 149 bin TL fil Bolt olarak satılıyor. Citroen C3 Aircross yine alabileceğiniz en iyi araçlardan bir tanesi. Hem araç SUV tarzında bir araç hem de diğer araçlardaki yerden yüksek olması, içinin geniş ferah olması, bagaj hacminin yüksek olması, hatta hatta arka koltukların kademeli olarak yatması, katlanması da bu araca ayrı bir özellik katmış oluyor. Yani bana derseniz ki abi benim 1 milyon 100 bin TL param var, ne alayım dediğinizde ben size Citroen C3 Aircross'u sunabilirim. Çünkü çok zevkli bir araç. Bu aracı da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Aracın kör nokta uyarı sisteminden hız tabelalarını okuma, aklınıza gelebilecek her türlü özelliği küçücük SUV araca yerleştirmişler. Bunu da ilerleyen günlerde daha geniş kapsamlı olarak size inceleme şansımız olabilir. Yani sözün kısası, bu zamana kadar video yaptık. Otomobil fiyatları yatay seyretti, otomobil fiyatları düşecek dedik. Ama hiç kimse 1 Temmuz'daki bu otomobillerin fiyatlarının düşeceğini söylememiş oldu. 1 Temmuz'da benim dediğim gibi çıkarsa %2, %3'lük artışın haricinde otomobil fiyatlarına GSR'den dolayı zam gelmezse bakın 2023 model araçların fiyatları nasıl düşecek? Bayramdan önce otomobil fiyatlarının artması gerekirken birçok filo firmasının ihalelerini takip ettiğimizde otomobillerin ikinci el piyasasında satıldığı fiyatın hemen hemen de 100-150 bin TL altından ihalede satıldığını gördük. Bu bayramdan öncesiydi. Bayramdan sonrası bunun daha kötüsü olacak çünkü herkes otomobilini almış olacak. Otomobillerin fiyatları sıfır otomobiller satılmayıp yukarı çıkmadığı süre içerisinde bunların da fiyatları ikinci el piyasasında yukarıya çıkmayacaktır. Son ve kısa olarak bir şeyden bahsedeyim. Engelli muafiyetiyle alınacak araçların 5 yıldan 10 yıla uzatılması var. Eğer bu gerçekleşirse o zaman daha da kapsamlı olarak buna bir video çekmiş olacağız. Ama çarşı pazar yine karışacak. Çünkü Allah gecinden versin, Allah herkese sağlık sıhhat versin. Engelli olan kişi öldüğünde de mirasçıları aracın vergisini ödemek zorunda kalacaklar. Bunlar yasallaşırsa o zaman engelli muafiyetiyle satılan araçların da satışlarındaki düşüşü görmüş olacağız. Bu da sıfır otomobillerdeki satışların düşüşü demektir. Şu anki piyasada Ocak, Şubat, Mart aylarında daha çok engelli muafiyetiyle satılan sıfır otomobillerden bahsetmiştik. Bunları ilerleyen zamanlarda bahsetmemiş olabiliriz ama verilen bir haktır. Bu haklar alınmıyor ama bunların süresi uzatılacak. Bunlar uzadığında da sıfır otomobiller daha az satılacak gibi gözüküyor. Çarşı pazar karışacak. 1 Temmuz'u bekliyorum. 1 Temmuz'da hükümet 6 ay 6000 kilometre sınırını uzatsa dahi, bakın arkadaşlar uzatsa dahi 6 ayını dolduran Ocak ayındaki araçların satışları yapılacaktır. Bu da ikinci el piyasasındaki fiyatların dengelerinin bozulmasını sağlayacaktır. Ama benim nacizane fikrim şu anda 6 ayı tamamen kaldırmak gerekir. 6 ay tamamen kalkarsa o zaman Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ayında satılan otomobiller de piyasaya girmiş olacaktır 2024 model olarak. O zaman hem ilan sayısı artacaktır hem de sıfır otomobillerle ikinci el otomobiller arasında bir fiyat farkından dolayı ikinci el piyasasında düşüşler yaşanacaktır. İnşallah ben bunları bekliyorum arkadaşlar. Bunları kimse konuşmadı, kimse söylemedi. İlk defa benden dinlemiş oluyorsunuz. Biz tatilde de sizler için araştırmalarımızı yaptık. Bu videoyu çektik. Sizin bize yapmanız gereken tek şey kanalıma abone değilseniz abone olmanız ve bu konudaki sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. 6 ay 6000 kilometre 6 ayın içinde otomobil satışlarında fiyatların düşmesini engelledi. Bu benim yorumumdu. Siz acaba ne düşünüyorsunuz? Ocak ayında bu kalkmış olsaydı şu anda 2024 model araçlar piyasada satılacaktı. 2023 model araçların fiyatlarını düşürecek miydi? Yine engelli muafiyetiyle ilgili 5 yıldan 10 yıla çıkarsa ve mirasçıları da engelli kişi öldükten sonra bunun ÖTV'sini ve KDV'sini ödemek zorunda kalırsa satışlar düşer mi? Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.